Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay. Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay. Geldin ya yanıma, baktın ya sen bana, mutlu oldum işte o anda. Gülümseyince sen kalbim duracaktı cidden, tutsaydın ya sen ellerimden. Özledim ben seni hem de deli gibi, anlıyorsun işte sevgili. Çok seviyorum ben, şahit olsun bütün evren, sensin bir içimden gelen. Yine gelir misin, beni sever misin, sarılıp öper misin? Eski günler aklımda, çıkmıyorsun inan bana, seviyorum anlasana. Aşık olmuştum sana, beklemedim bir anda, nasıl unuturum ben ya? Kolay mı sanıyorsun, sevmeyi bilmiyorsun, canımı çok yakıyorsun. Bir kere sarılsaydın, ellerimi tutsaydın, omuzuna yaslansaydım. Unuturdum her şeyi, bırakmazdım asla seni, deneyelim mi sevdiğim? Oturdum yerimizde bekledim saatlerce, gelmediğini görünce. Pişmanlık sardı beni, bedenimin her yerini, sana çok kırıldım harbi. Haklısın sen sevdiğim, fazla geldi bu sevgim, bak yine doldu gözlerim. Kendime bir söz verdim seni unutmak için, emin ol bunu sen seçtin. Git hadi durma daha, yerin yok artık burada, gelmezsin daha aklıma. Düşünmem artık seni, hak etmedin ki sen beni, onunla mutlusun değil mi? Ne yaparsan yap bana yine kıyamam sana, sakın ola ki ağlama. Vazgeçmem ki ben senden, o güzel gözlerinden, tut elimi üşümeden. Hepsi hayal bunların, yoksun ki sen yanımda, gülüşün geldi aklıma. Biz diye bir şey hiç olmadı, olmayacak da, öğretmiştin ya sen bana. Kesmeyeceğim ümidimi, bekleyeceğim ben hep seni, bir gün gelirsin belki.
Hiç bıkmadan her gün, her dakika, her saniye daha çok sever yüreğim. Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay. Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay.